Gözü dönmüş Yahudiler daha kimi katlettiler? Ve yaktulûnellezîne ye'murûne bil kıstı minen nas. İnsanlardan adaleti e, emreden o e, tebliğcileri de, yani te, Allah'ın dinini tebliğ eden insanları da, insanlık için iyilik düşünen insanları da e, katlettiler. Yani ne demek? Ey yaktulûne duate, davet eden, çağıranları da ilallahi Allah'a, Allah'a çağıranları da katlettiler, öldürdüler. Ellezine öyle duat ki, öyle çağrıcılar ki ye'murune emrediyorlar bil hayri vel adli, insanlara emri ve hay, e, adaleti ve hayrı emredenleri de katlediyorlar, öldürüyorlar. Yani iyiliği emredip kötülükten yasaklayanları katlediyorlar, öldürüyorlar. Hem nebileri katlettiler hem de Allah'a doğru çağıran, hayrı, iyiliği emreden, adaleti emreden kimseleri de öldürdüler. İşte fe febeşşirhum, onları müjdele ey Habibim Muhammed, bi azabin elim, elim bir azapla onları müjdele diyor. Müjde aslında hayırlı şeylere